Nasıl düşünüyorum ya?
Şimdi sırada ne var Furkan? Sezon bitti.
Tabii Büyükşehir Belediye Erzurumspor şehir takımı, futbolla yatıp futbolla kalkan bir şehirden bahsediyoruz, bir takımdan bahsediyoruz. E, bu anlamda da bir camia takımı olduğu için e, Türkiye'nin değil dünyanın her yerinden seyircisi olan, sempatizanı olan bir takım ve gerçekten taraftarlarımız da e, sabırsızlıkla takımımızın Süper Lig'e çıkmasını bekliyorlar. Bu anlamda e, hem evimizde oynayacağımız e, maçları hem deplasmanda oynayacağımız maçları ve tabii ki play-off'u en güzel şekilde tamamlamak istiyoruz. E, şu an e, hali hazırda e, bulunduğumuz yer e, tabii ki herhangi olağanüstü bir futbol mucizesi olmazsa e, play-off içerisindeyiz, play-off hattındayız. E, şimdi e, tabii diğer takımlarla kıyasladığımız zaman ekonomik olarak e, gerçekten çok e, yüksek maliyetlerle kurulan bir takım olmamasına rağmen hep hedefte kalan bir takım oldu Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Ee, özellikle evimizde oynayacağımız e, Kocaelispor ve Keçiörengücü maçlarında e, taraftarlarımızı müsabakaya davet ediyoruz.
Nasıl düşünüyorum ya?
Büyükşehir Belediye Erzurumspor'umuz biliyorsunuz iki bin on beş iki bin on altı sezonunda üçüncü Lig'de mücadele eden bir takımdı. Üst üste üç şampiyonlukla, yani üçüncü Lig, ikinci Lig ve birinci Lig şampiyonluklarıyla ki ilk e, yılımızda, ilk Süper Lig'e çıkışımızda play-off'tan çıkmıştık. Oynamış olduğumuz müsabakaları kazandıktan sonra e, finalde rakibimizi e, yenip e, Süper Lig hedefine ulaştık. İkinci e, Süper Lig maceramızda da ikinci olarak çıktık, direkt çıktık. E, dolayısıyla bir play-off tecrübesi olan bir takım, bir deneyimi olan bir takım. E, İnşallah yine aynı şekilde o sezon yaşadığımız mutluluğu yaşarız kanaatindeyim. Yüksek irtifa kamp merkezimize futbol takımları geliyor. Süper Lig'den, birinci Lig'den, ikinci Lig'den, üçüncü Lig'den, bölge ülkelerden ve e, bu sayı gitgide artıyor. Geçtiğimiz sezon yetmiş beşe yakın takım geldi. Toplamda altı yüze yakın takım ağırlandı. E şimdi Olimpiyat Parkı içerisine de e, aynı yüksek irtifaya yaptığımız gibi buraya da davetimizi yineliyoruz. E, takımlarımız gelebilirler, sporcular gelebilirler, Olimpiyat Parkı'nı kullanabilirler. Bu sene e, tabii pandeminin etkisi ve hava şartları e, nedenleriyle kullanamadığımız ama e, bundan sonra çok aktif bir şekilde yeni Golf Federasyonu Başkanımızla aktif bir şekilde kullanacağımız e, golf sahamızda e, yine vatandaşlarımızın hizmetinde olacak.